Seni bilmem. Benim umudum uzak düşmüş. Her yer buz kesmiş. Üşüyorum. Her an çatlaklar kırılacak, altında yatan sulara boğulacakmışım gibi. Korkmuyorum kırılsın be. Ecel olsa saklanmam. Yine gelse yine severim. Neler saklı bende biliyor musun? Zaman buna şahit. İçimdeki güneş sen yokken soluyor her zaman. Hatırlayan tek ben de olsam, bu buz tabakası kurşun gibi geliyor yüreğime. Altında mı kaldı bütün yaşananlar bulanık sulara karışarak, onu da bilmem. Ama sen korkma. Bak, bulanık da olsa güneş vuruyor üstüne. Bazen resitalleri canlandırmak güzel, yalan da olsa. Şimdi sürsen de yalan olan sefayı, zaman da geçer, resimler de. Bazen hatırlarsın, sonra bunaltırsın o kafayı. İki kadeh ile sarmak istersin bu sefer yarayı. Ama unutma, pişmanlığın gölgesinde yakan da söner, yanan da. Ondan kurşun olsan eğilmem. Yine gelsen yine severim.